Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlere Flutter'ın Windows 10 kurulumundan bahsedeceğim. Şöyle ki Windows 10'dan bahsediyorum ben, fakat Windows 10, 11, 8 ve işlemciniz yeterliyse Windows 7'ye de aynı kurulumları sağlayabilirsiniz. İlk başta sistem gereksiniminden başlayalım. Eminim de az önce dediğim gibi Windows 7 bir işletim sistemimiz gerekiyor ki bu 64 bit olması zorunlu. Yani sadece Flutter'ın kurulumu için 1.30 GB alanınız olması gerekiyor. İşte bunun haricinde Android Studio, IDE'ler, emülatör vesaire eklendiği zaman yaklaşık 2-2,5 GB bir alanınız olması şart. Daha sonrasında bilgisayarınızda Git olması iyi olur ama Git olmadan da kuracağız. Fakat Git kurmanızı tavsiye ederim diğer işlerinizde de. İlk başta ne yapacağız? Flutter'ın SDK'sını indireceğiz. Flutter'ın SDK'sını ise hemen şöyle açalım. Şöyle ekranımı getireyim ben. Flutter.dev adresine giriyoruz. Buradan Get Started dedik. Daha sonra buradan Windows'u seçiyoruz. Ve buradan Flutter Windows 2.5.3 Stable Zip. Bu videoyu izlediğiniz zaman buradaki 2.5.3, 2.5.4 olabilir, 2.6 olabilir vesaire. Fakat her zaman en son sürümü burada yer alacaktır. Buna bastığınız zaman indirmeye başlayacaktır. Ben daha önce de indirdim. Ona geçebiliriz. Şunu yan tarafı tekrardan alalım. Şöyle geldim. Buradan nerede indirilenleri bulayım. Buradan. Süper. Şimdi dosyamız bizim buraya geldi. Buna sağ tıkladık. Klasöre ayıkla dedik. Buraya dosyamızı çıkarttık. Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Bu burada bir kalsın. Bir tane daha ben dosya gezginimi açıyorum. Bu arada şundan da bahsedeyim ben. Şu an bu kurulumları ben Windows için anlatıyorum. Linux ya da macOS kullanıyorsanız onun için ayrı videoları izlemeniz gerekiyor. Google'a yazarak bunlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? C'ye geldik biz. Burada yeni bir klasör açtık. İsmini src yazdım ben. Daha sonra içine giriyorum. Şuradaki benim daha önce şurada çıkarmış olduğum dosyanın içerisinde Flutter diye bir dosya var. Onu aldım. Buraya sürükledim. O işlemini tamamlasın. Yani bir 30 saniyede falan yapar herhalde. Ha, çok daha hızlı oldu. Tamam. Şimdi içine girdik. Burada içerisinde zibilyon tane şey var. Hani bunları bilmenize gerek yok. Bu böyle kalabilir. İkisini de kapattım. Şimdi Flutter'ımızı içine koyduk. Bundan sonra ne yapıyoruz? Şimdi ortam değişkenlerini düzenleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle arama kısmına geldim. Ortam değişkenlerini yazdığı zaman zaten burada çıkıyor. Şunu şöyle ortaladım ben.
Ne yapacağım ben burada? Gelişmişe geldim. Daha sonrasından şurada altta bakın ortam değişkenleri var. Ona basıyorum. Daha sonrasından ise buradan ben şurada path'i tıkladım buna. Daha sonrasından buradan düzenle diyorum. Daha sonra buradan yeni diyeceğim ben. Fakat buraya ne koyacağım ben? Şurada tekrardan bir dosya gezginimi açayım. O az önce bizim burada search deyip src deyip içine Flutter'ı koyduk ya. Şuradaki ben yolu kopyalayacağım. Kopyaladım. Daha sonrasından buraya geldim. Yeni dedim. Zaten bu kendi kendine oluşturmuş burada. Onu fark ettim şu an. O yüzden ama ben daha önce kurduğum için bu böyle. Eğer sizde kurulu değilse bunu yapın. Bir de bin dosyasını vereceğiz biz. Ters slash'ı nereden yapıyoruz? Şuradan yapıyoruz. Bin yazıyoruz. Daha sonra tamamı diyoruz. Fakat ben daha önce bunu oluşturduğum için demeyeceğim. İptal diyeceğim. Siz tamam deyin. Daha sonrasında ne yapacağım? Ben bir command dosyasını cmd açayım. Buraya ben Flutter Doctor yazdım. Burada işlemler yapıyor şu an kendisi. Flutter işlemi. Onu bekleyelim. Flutter Doctor'ımızı çalıştırdık. Burada ben de şu an 4'ü yeşil, birisi sarı sadece uyarı veriyor bende. Ki bu da önemli bir hata değil. Fakat sizde yüksek ihtimalle böyle olmayacaktır. Çünkü bende SDK'larımın hepsi hala duruyor. Onları silmedim. Sizde yüksek ihtimalle sadece bu Flutter duracak, yeşil yanacaktır. Diğerleri kırmızı ya da sarı olacaktır. Fakat kurulum sonunda, videonun sonunda hepsini siz de yeşil olarak işaretleyeceksiniz. Peki tekrardan başlayalım. Ne yapıyoruz? Geldik buraya. Developer.android.com'a girdik. Buraya Download Android Studio diyoruz. Ve buna basarak indiriyoruz. Burada kabul ediyoruz bunları ve indirme başlıyor. Yaklaşık 914 MB'lık bir dosyaymış. Bu arada şundan da bir bahsedeyim ben tekrardan. Ben burada Flutter Doctor çalıştırdığım zaman bana bu herhangi bir sonuç vermesi yeterli aslında. Hani bu işlemin çalıştırması benim için yeterli. Kurulu şunları kırmızı ya da sarı olmaması önemsiz. Fakat ben buraya rastgele bir şey yazdım. Flutter Doctor diye başlayıp şunu veriyorsa bana orada bir hata vardır. Tek Videoyu tekrardan başa sararak işlemlerinizi düzeltmeyi deneyebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ne yaptık? Android Studio indirdik. Buradan geldik, başlattık. Çok güzel. Sizde de zaten bu ekran var. Basit bir next next yapıyorum ben. Bu arada Android Virtual Device'ı bunun seçili olmasına dikkat edin. Kullanacağımız emülatör yani sanal cihaz da indirecek, kuracak bu şekilde. Her şeyin next dedim. Hiçbir karmaşık bir olay yok. Bu hemen kuracak kendini. Bekleyelim. Bir dakikada falan kurar herhalde. Hazır boşluk varken de şundan da bahsedeyim ben. <clears throat> Şöyle ki biz uygulamamızı sonuçta bir mobil uygulama yapacağız. Bir yerde göstermemiz gerekiyor. Bunun için iki farklı yöntem vardır. Birincisi sanal bir cihaz veya gerçek bir cihaz. Gerçek bir cihaz çalıştırırsak bazı özellikleri kullanırken çok daha yarar sağlayacaktır bize. Fakat dezavantajı şu ki hani sürekli telefonunuzun veya kullanacağınız telefonun bir yerde açık olması gerekiyor. Sanal cihazda buna gerek yok. Direkt bir program olarak şöyle bir pencerede açabiliriz. Kurulumumuz da bitti. Buradan Start Android Studio diyorum ben. Hemen bir initialize olsun bu da. Tamamdır. Next dedim. Gelsin bu buraya. Şimdi bu Android SDK'ların yüklemesini başlatacak sanırsam. Aynen. Süper, zaten kendisi yaptı. Ben buradan finish diyorum. Bu da Android SDK'ları indirsin. Tekrardan kursun. Bende var ama üstüne yazacak bu herhalde. Kurulumumuz yapılırken bir yandan da ben Android Studio kullanmayı sevmiyorum. Fakat Android SDK'larını kullanmamız için Android Studio şart. Fakat kodumu yazmak için ben Visual Code kullanıyorum. Onu da bir yandan indirelim. Buraya hemen Visual Code Download yazıyorum. Hop, 32 bit çıktı ama 32 bit indirmeyeceğim. Buraya geldim. İlk çıkana girdim. Ben buradan Windows 11 olan için indiriyorum. Kaydettim. Bu zaten çok küçük bir şey. 75 megabaytmış. Bu da bir yandan insin.
Android Studio'muz indi. Finish diyorum, diyerek bitiriyorum. Daha sonra ben burada Android Studio kodlama yapmak istiyorsak da şunu göstereyim ben. Plugins'e girdim. Burada Flutter yazıyorum. Şurada Search in Marketplace dedim. Daha sonra burada Flutter'ın extension'ı var. Ben bunu indireceğim. Kabul ettim. Tamam. O bunu indirdi. Kursun hemen. Tamamdır. Harika. Ben buradan restart IDE diyorum. Hemen kendini restartlasın. Harika. Bu işlemi yaptığımız zaman burada zaten New Flutter Project dediğimiz zaman yeni projemizi oluşturacaktır. Fakat bunlar burada kalsın. Cancel diyorum ben. Ben Visual Code'uma geri dönüyorum. Buradan Visual Code'un installer'ı açtım. Çalıştırıyorum. Anlaşmayı kabul ettim. Masaüstü simgesi de oluştursun. Kurdum. Visual Code'u kullanma sebebim ise Android Studio biraz daha karmaşık bir yapı var. Visual Code'da her şey daha net, daha görülür bir şekilde. Kendisi otomatik bir şekilde açtı zaten. Hop, benim burada eski projem çıktı. New Window açıyorum bir tane. Süper. Şimdi az önce Android Studio'da yaptığım işlemi burada da tekrardan yapacağım. Bunlar silinmemiş benim eski şeylerim. Fakat siz buraya geleceksiniz. Bakın solda Extensions diye bir bölüm var. Oraya ben Flutter yazdığım zaman bana burada çıkacak zaten. Ben bunu indirdiğim zaman otomatik olarak şunu bir sileyim. Dart yani Flutter'ın oluşturulduğu dil de inecektir. Kendisi ikisi birlikte geliyor. Tamamdır. Şimdi bu böyle kalsın. Bakın ben burada ne yaptım? Tekrardan göstereyim nasıl geri geleceğim acaba. Geldim. Create Virtual Device diyorum. Ben burada mesela hazır inmiş bir cihazım var mı? Yok. Şunu hemen bir klonlayayım ben. Next dedim. Bir sanal cihaz kuruyorum ben şu anda.
O sıra ben şeye geleyim, Visual Code'uma. Ben buradan yeni nasıl proje açacağım? Flutter projesi bakın. Şurada View'a geldim. Command Palette dedim. Burada bir alan açıldı bende. Ben buraya Flutter yazıyorum. Ve bana burada bir sürü seçenek çıkarttı. 6-7 tane seçeneğim var. Ben burada Flutter New Application Project dedim. Ve bana bir konum istiyor. Ben burada yeni bir klasör oluşturayım. İsmini de Flutter Project yazdım. Bunun içerisine ben oluşturdum ve ben burada benim ismimi istiyor. Projenin ismini istiyor. Ben buraya First Project yazıyorum ve oluşturdu. Bunu yes diyebilirsiniz. Şu an proje kendi kendine oluşturuyor. Dosyalarım geldi. Harika. Şu an her şey gayet güzel gidiyor. O sıra ben sanal cihazımı kontrol edeyim. Daha çalışmamış. Eğer bu ekran geldiyse her şey gayet güzel gidiyor. Ben tekrardan bir command satırımdan geleyim. Burada bir Flutter Doctor yazayım. Ben de zaten her şey gayet güzeldi. Bir tek Android Studio'm kurulu değil diyordu. O da önemsiz bir hataydı. Fakat o da gitti. Şu anda her şey gayet güzel. Bunu kapatıyorum. Şimdi Flutter aynı zamanda Chrome'da ve Edge'de, yani tarayıcılarda da çalışır, iOS cihazlarda çalışır, Android cihazlarda da çalışır. Ben şu an emülatörüm yüklenen, sanal cihazım yüklenene kadar bir Chrome'da başlatmayı deneyeyim. Bakalım çalışacak mı? Peki nasıl çalıştırdım ben? F5'e basarak çalıştırdım. Çalıştırdım. 3 farklı yolu var. Birincisi F5 çekmek. İkincisi terminale gelip Flutter Run yazmak şu şekilde. Böyle bu şekilde de çalışır. Fakat bu terminalden çalıştığınız zaman farklı işler yürür burada. Onun haricinde şurada bakın Run and Debug yazar. Burada da şu işareti tıkladığınız zaman proje başlayacaktır. F5 en temiz ama onu deneyebilirsiniz. Bakalım. Chrome'da açıldı. Localhost'ta çalışıyor şu anda. Evet. Süper. Benim projem çalıştı. Bakalım. İlk mobil bu zaten otomatik gelir. Size de bu tarz bir proje gelecektir. Bakın. Bunun olayı zaten şu artıya basıyorum. Ekrandaki sayıyı gösteriyor.
Ufak bir hemen değişiklik yapalım bakalım neler oluyormuş. Şurada ben mesela şu en yukarıda bana diyor ki Flutter Demo Homepage. Pardon. Neredeymiş? You have pushed the button this many times demiş. Ben bunu U'yu mesela U'yu sildim. CTRL-S yaptığım zaman, yani dosyayı kaydettiğim zaman otomatik proje kendini yeniler. Geldim, yeniledi ve U yazısı gitti. Android telefonda kurulmuş. Bunu da başlatalım bir hemen. Süper. Şuradan geldim ben. Actions'ın altında Launch'a bastım. O sırada hemen bir ABD başlasın. <clears throat> Bir de telefon üzerinde göstereyim bunu. Şuradan bakın, şurada kırmızı buton var. Buna basarak kapattım. Telefonum başlıyor. Tamamdır. Telefonum açıldı. Bildiğin gerçek telefon gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hop, aşağı aldım yanlışlıkla. Bakın kayıyor, yukarı falan çıkıyor. İşte kamerası falan var. Kamerası gerçek kamera mı bilmiyorum da. Gerçek telefonda yapabileceğiniz hizmetleri burada da yapabiliyorsunuz. Geldim buradan, bu sefer de buradan başlatalım. Şuraya tıkladım. Run and Debug dedim. Şu an seçili cihazım Android emülatörü olduğu için burada şu an başlama işlemi yürütüyor. Şu ekrandan bahsedeyim ben, şu altta ekranda. Debug Console Terminal Output Problems diye 4 farklı alanımız var. Bizim proje başladı mı, işte ne hata verdi mi vesaire biz Debug Console'dan yürütürüz. Terminal ile çok fazla bir ilişkimiz yok en azından başlarda. Output ise herhangi bir paket eklediğimiz zaman hata oluşturursa bunu görüyoruz. Problemlerde ise açıkçası sizin kodda olan problemlerinizi burada yazıyor. Fakat şu an benim ihtiyacım olan yer burası. Evet, projem başladı. Açıldı projem. Burada bir sürü işlem yaptı. Fakat bu ilk sefer ilk çalıştırdığınız zaman bir sürü ayar yapacaktır kendisi. Bunun sebebi ise ilk başlamadır. Yani başka da açıklaması yok açıkçası. Android 30 SDK'larını yükledi burada. Yaklaşık 10 dakika yakın bir süre sürdü. Fakat ben şu an tekrardan başlatsam çok daha kısa sürecektir. Aynı işlem burada var. Bakın normalde U vardı burada. Onu sildik. Tekrardan farklı bir şey silelim veya ekleyelim. Şu an mesela tekrardan U yazalım buraya. Şimdi CTRL-S yaptığım zaman bakın anlık olarak burada yenileniyor. Aynı işlemleri burada da yapabiliyoruz. Biraz daha telefon hissiyatı var Chrome'dan ziyade. Bu işlemleri yapıyorsanız Flutter'ı ve Android SDK'larını başarılı kurmuşsunuz demektir. Başka da bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.